Merhaba arkadaşlar, bu haftaki videomuzda siyaset felsefesi konumuzun testini çözeceğiz. Birinci sorumuza başlıyoruz. Parçaya göre siyaset felsefesi aşağıdaki hangi yönüyle siyaset biliminden ayrılır? Metnimizi okuyalım. Siyaset bilimi insanın toplumsal hayatının nasıl mümkün olduğunu, onun hangi tür siyasi yönetimler altında ve neden dolayı yaşadığını, siyasi iktidar veya egemenliğin nasıl ortaya çıktığını araştırır. Ancak o bu konularla ilgili değer yargılarında bulunmaz. Buna karşılık siyaset felsefesi ise bu konular ve kurumlarla ilgili olarak aynı zamanda değerlendirmelerde de bulunur. Örneğin erdemli bir toplum, iyi bir siyasi rejim, insan doğasına uygun olan siyasi yönetimin hangisi olduğunu araştırır ve bu konuyu, konularda önerilerde bulunur. Şimdi şıklarımıza bakalım arkadaşlar. A şıkkımızda siyasi iktidarın nasıl ortaya çıktığını araştırmasıyla diyor. Bu araştırmayı arkadaşlar siyaset felsefesinin yanı, yanı sıra siyaset bilimi de yapar. Onu aslında biz ne yapıyoruz? Hangi yönüyle ayrıldığına bakıyoruz. O yüzden A şıkkını arkadaşlar eliyoruz. B'ye bakalım. İdeal bir toplum düzeninin nasıl olması gerektiğini sorgulamak diyor. Şimdi ideal bir toplum düzenini sorgulamak dediğimiz zaman ne oluyor? Siyaset felsefesine giriş yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bu da siyaset biliminden siyaset felsefesine ayıran nokta oluyor. O yüzden cevabımız B şıkkı. Diğer şıklarımıza da bakalım. C şıkkında diyor ki toplumsal hayatın nasıl organize olduğunu değer yargılarından bağımsız bir şekilde ortaya koymasıyla diyor. Arkadaşlar bu ayıran bir nitelik değildir. Denizli insanların bağlı oldukları toplumsal düzenlerin neler olduğunu incelemesiyle yine ayırıcı bir nitelik değil. Edirne şıkkında mevcut siyasi egemenliklerin nasıl ortaya çıkıp e, geliştiklerini ele alınması, bu da e, siyaset felsefesini öne çıkartan ayırıcı bir nitelik değildir. Birinci sorumuzun cevabı e, Bolu olmuş oluyor ve ikinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuzda arkadaşlar bu düşünürlerin yaklaşımlarına göre insanın doğasına uygun bir düzen oluşturabilmek için aşağıdakilerden hangisinin dikkate alınmalıdır diyor. Bakalım. Hobbes insanın doğası gereği bencil olduğu fikrinde yola çıkarak ve eylemde bulunurken bu bencil doğasını tatmin etmeye dönük olduğu iddiasında bulunur. Rousseau insanın doğasının kötü olmadığını ve kötülüğün uygarlıkla, e, uygarlıktan kaynaklandığı düşüncesini savunur diyor. Şimdi bakalım. A şıkkımızda insanı kötülükten uzaklaştıran ama kişisel taleplerini destekleyen bir anlayışla diyor arkadaşlar. Zaten baktığımız zaman burada Hobbes bencilliği öne çıkartıyor. Rousseau ise doğasının kötü olmadığını, kötülüğün uygarlıktan kaynaklığından bahsediyor. Aslında cevabımız Adana arkadaşlar. Gördüğünüz üzere cevabımız çıkıyor. Fakat diğer şıklarımıza da bir bakalım. B şıkkında iyi insanların yönetimde yer aldığı ve ortak çıkarların benimsendiği bir yaklaşım. İyi insanların yönetimde bulunmasıyla ilgili herhangi bir e, dikkate almamız gereken bir durum yok burada. O yüzden eliyoruz. C şıkkında kötü insanları devlet yönetiminden uzaklaştırıp toplumsal mutluluğun hedeflenmesi. Kötü insanlardan da burada bahsetmemektedir.
Devlet yönetiminde filozoflara daha çok yer verilmesi. Bunda filozoflara ve devlet yönetiminde kime yer vermemiz gerektiğiyle ilgili bahseden bir durum yoktur. E şıkkında nesnel hukukun ve bireysel hazzın temel aldığı bir yönetim modeli. Bundan da bahsetmiyor arkadaşlar. Hobbes'e Rousseau'nun bahsedeceği A şıkkıdır. Yani ikinci sorumuzun cevabı A ve üçüncü sorumuza geçiyoruz. <clears throat> Arkadaşlar üçüncü sorumuzda baktığımız zaman aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki tanıma e, verilmemiştir diyor. Şimdi bakalım tek tek bunları yanlarına yerleştirdiğimiz zaman tanımları e, cevabımız ortaya çıkacak. Birincisinde arkadaşlar devletin memurlar sınıfını oluştururken hiyerarşik yapısı diyor. Şimdi hiyerarşi dediğimiz zaman arkadaşlar şıkkımıza bakıyoruz, bürokrasi. Direkt buraya bunu bürokrasiye yerleştiriyoruz. Denizli şıkkı gitmiş oluyor yani arkadaşlar. Bakıyorum siyasi uygulamaların yasalara ve kamu vicdanına uygun olması. Şimdi yasaya uygun olması dediğimiz şey arkadaşlar meşru, meşruiyettir, meşru olmaktır. Yani C şıkkı da buraya yerleşmiş oluyor. Devam ediyoruz. Devletin egemenlik gücünü kullanma e, kullanan organı de, demiş arkadaşlar. Şimdi egemenlik gücünü kullanan organ nedir baktığımız zaman burada? İktidardır değil mi? O yüzden B'ye geçiyoruz buraya da. Son e, öncülümüze bakalım. Demokratik bir işleyişle devletin dışında organize olmuş e, örgütlü topluluklar. Nedir? Zaten baktığımız zaman direkt çıkıyor. Adana sivil toplumdur. Geriye hangi şıkkımız kalıyor arkadaşlar? Edirne hak. Hakla ilgili herhangi bir öncül tanımı yukarıda verilmemiştir. Üçüncü sorumuzun cevabı baktığımızda Edirne'dir ve dördüncü sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi dördüncü sorumuzda arkadaşlar bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi hukuk devletinin bir özelliği olamaz demiş. Metnimizi bir okuyalım. Demokratik devletlerde aranan en önemli özelliklerden biri bu devletlerin aynı zamanda birer hukuk devleti olmasıdır. Hukuk devleti hukukun üstünlüğünü esas alır ve tüm normatif düzenlemeler pozitif hukuk kurallarına uygun biçimde oluşturulur. Anayasa ve yasalar, mevcut kurumlara ilişkin mevzuat, tüzük ve yönetmelikler çoğunluğun iradesine ve hukukun hukuk biliminin ölçütlerine dayandırılır. Hukuk devletinde tüm karar ve uygulamalar yargı denetimine açıktır. Şimdi hukuk devletinin bir özelliği olamaz demiş. Yukarıda özellikler verilmiş. A'ya bakalım. Devlet yönetiminde anayasal düzene bağlılık esastır. Burada verilmiş arkadaşlar zaten anayasa gördüğünüz üzere. B'de güçler ayrılığı ilkesinden bahsetmiş. Yasama, yürütme, yargıdan. Bu da mevcuttur. C'ye bakıyoruz. Yasalar yasa koyucu, koyucuların üstüne bir değere sahiptir. Bu da burada mevcuttur arkadaşlar. D'ye bakalım. Hükümetin aldığı kararlar yargı denetimine kapalıdır diyor. Arkadaşlar bakın burada denetime açıktır ifadesi var. Gördüğünüz üzere tam tersi bir ifade kullanılmış. Cevabımız ne oluyor? Denizli oluyor. E'ye bakalım. Yasalar oluştururken çoğunluğun iradesi esas alınır. Zaten burada çoğunluktan bahsediyordu arkadaşlar. Metnimizde E'yi de eliyoruz. Cevabımız ne oluyor dördüncü soruda? Denizli oluyor ve beşinci sorumuza geçebiliriz. <clears throat> Arkadaşlar beşinci sorumuzda buna göre Platon ideal düzen için aşağıdakilerden hangisinin önemini belirtmektedir diyor. Platon devlet ütopyasında şöyle demektedir. Başa filozoflar geçmez ya da baştakiler felsefe yapmazsa insanlığın acıları sona ermeyecektir. A'ya bakalım. A. Halka sınırsız özgürlük tanımak. Şimdi burada Platon'un belirttiği şey halka sınırlı, e, sınırsız özgürlük tanımak değildir arkadaşlar. A'yı direkt eliyoruz. B'ye bakalım. Tüm bireylerin mutluluğunu esas almak. Mutlulukla ilgili herhangi bir ibare yoktur. C. Bilimsel yöntemlerle devleti yönetmek. Bilimsel yöntemle ilgili bir ibare bulunmamakta. D. Devlet yönetiminde bilgeliği esas almak. Arkadaşlar ne diyor? Başta filozof olacak. Ne yapacak? Bir şekilde bilge bir insan olacak, felsefe yapacak diyor. Ne yapıyor? Bilgiyi, bilgeliği ön plana çıkartıyor. O yüzden cevabımız arkadaşlar Denizli, doğru kabul ediyoruz. E şıkkına da bakalım. E şıkkında üretim ilişkilerine, ilişkilerinde eşitlikten yana tavır e, belirlemek. Üretim ilişkileriyle ve eşitlikten yana herhangi bir ibare bulunmamaktadır. E'yi de eliyorum. Ve ne oldu? Beşinci sorumun cevabı Denizli. Altıncı soruma geçiyorum arkadaşlar. <coughs> Şimdi bu parçada e, aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir demiş arkadaş. Metnimizi bir okuyalım. Devlet toplumsal hayatın siyasi bir yönetim altındaki yasal ifadesidir. Başka bir deyişle devlet belirli bir yerde yaşayan bir insan topluluğunun oluşturduğu siyasi örgütlenmedir. Devlet kendisini oluşturan insan topluluğu üzerinde denetim ve yaptırım gücüne sahip olan bir siyasi kurumdur. İktidar devletin egemenliği elinde tutma ve uygulama gücüdür. Böylelikle egemenliğe sahip sahip olan ve iktidarı elinde tutan devlet, toplumu yöneten ve idare eden yegane güçtür. Şimdi bakalım, devlet siyasi yaptırım gücünü, e, yaptırım gücünü güvenlik kollarıyla sağlar demiş arkadaşlar. Burada bu ifadelere ne yapıyoruz? Ulaşamıyoruz. Herhangi bir güvenlik gücüyle yaptırım e, sağladığından bahsetmiyor arkadaşlar. Devam edelim. Devletin egemenlik gücünün yargı organları kullanılır. Burada herhangi bir e, yargı organından ve egemenlik gücünün yargı organını kullandığından bahsetmemektedir. C'ye bakalım arkadaşlar. E, C'de iktidar devletin elindeki egemen olma gücünü kullanan organdır diyor. Zaten burada bakın. İktidar devletin egemenliğini elinde tutma ve uygulama gücüdür diyor. Gördünüz mü? Direkt cevap ne oluyor? Ceyhan'a gelmiş oluyor arkadaşlar. Metin de bana buna yer vermiş. D'ye bakalım. Egemenlik kayıtsız şartsız bir e, lidere boyun eğmektir diyor. Herhangi bir lidere boyun eğmekten bahsetmiyor. E'de devlet insanlar, insanların özgür iradesiyle iş görmelerini engelleyen bir kurumdur diyor. Herhangi bir engelleyicilikten de bahsetmiyor. Altıncı sorumuzun cevabı ne olmuş oluyor? Ceyhan ve yedinci sorumuza geçebiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar yedinci sorumuzda buna göre meşruiyetin, meşruiyet hakkında aşağıdakilerden hangisi ne diyor söylenemez diyor. Parçamızı bir okuyalım. Meşruiyet kelime anlamı bakımından yasallık, yasaya uygunluk anlamı taşır. Daha geniş bir ifadeyle iktidarın kendisini meydana getiren kaynağına uygun olmasıdır. Devletin egemenlik kaynağının ne olduğu sorusuna verilecek cevap iktidarın meşruluk ilkesinin ne olduğu sorusunun da cevabı olacaktır. Meşruluk yasallığın ötesinde devletin ve iktidarın varlık ilkesidir. Genellikle cumhuriyet rejimiyle yönetilen demokrasilerde meşruluğun ölçütü yasaya uygunluğun yanında çoğunluğun kolektif bilinciyle onay verdiği, kabul ettiği e, uygulamalar olarak görülmektedir diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar e, şıklarımıza. A. Yasallığın yanında halkın onay vermesi durumu, e, durumu olarak kabul edilir demiş arkadaşlar. Bu doğrudur. B'ye bakalım. Siyasi uygulamalarda iktidarın kaynağına uygun hareket etmek. Bu da kesinlikle doğrudur. C. Alınan, alınan siyasi karar ve hareketlerin hukuki normlara uygunluk taşıması. Kesinlikle bu normlara ve kurallara uygunluk taşıyacak. D. İktidarın dışarıdan denetlenmesini sağlayacak mekanizmaların kurulması. Şimdi meşruiyet dediğimiz zaman yandaki tanımda baktığımızda iktidarın dışarıdan denetlenmesi gibi bir durum söz konusu değildir arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli. Edirne'ye bakalım. Devletin ve iktidarın varlığını e, devam ettirebilmesi için aranan bir zorunluluktur diyor arkadaşlar. Bu da kabul edilebilir bir şeydir. E, o yüzden söylenemez olan şıkkımız yedinci soruda Denizli'dir. sekizinci sorumuza e, devam edebiliriz. Arkadaşlar sekizinci sorumuzda devletin varlığına ilişkin bu görüşler aşağıdakilerden hangisine bir yanıt niteliği taşır demiş. Bakalım, nihilist düşünürlere göre devlet kuralcı ve geleneksel yönüyle bireysel tutum ve özgürlüklerini engelleyen baskıcı bir yapıya sahiptir ve bu nedenle varlığı kabul edilemez. Oysa pek çok düşünür devleti insanın doğa karşısındaki acizliğini gideren ve bir arada yaşamasını sağlayan topluluk ruhu ve iş bölümünü yaygınlaştıran zorunlu bir varlık olarak görmektedir diyor. Şimdi ideal bir düzen nasıl kurulabilir? Bu buranın bir yanıtı değil arkadaşlar. İdeal bir düzen var mıdır, yok mudur, nasıl olmalıdır? Herhangi bununla ilgili hiçbir ifade bulunmamaktadır. B'ye bakalım. Devletin varlığı gerekli midir? Arkadaşlar devletin varlığı gerekli midir dediğim zaman ve şuraya okuduğum zaman bakın. Devlet kuralcı ve geleneksel yönüyle diyor. Ne diyor? Onun varlığı kabul edilemez. Devletin varlığının yokluğunu ne yapıyor? Bir şekilde sorguluyor ve buna bir cevap veriyor. O yüzden B şıkkı buna bir cevap niteliğindedir. Diğer şıklarımıza da bakalım. C. İktidar kaynağını nereden alır? İktidarın kaynağından bahsetmiyor. Yapay ve doğal devlet modelleri nelerdir? Bununla ilgili bir ifade yok. Meşruiyetin ölçütüyle ilgili de herhangi bir ifade bulunmamaktadır. Zaten dediğim gibi çizdiğim yerde devletin varlığı gerekli midir sorusuna bir cevap verilmiştir arkadaşlar. sekizinci sorumuzun cevabı B şıkkıdır ve dokuzuncu sorumuza geçiyoruz.
Arkadaşlar dokuzuncu sorumuzda buna göre liberalist yaklaşımla sosyalist yaklaşım arasındaki fark aşağıdakilerden hangisinden kaynaklanmaktadır diyor. Bana liberalizm ve sosyalizm arasındaki ne yapıyor? Farkı soruyor. Bakalım. Liberalizme göre gerçek özgürlük bireylerin ekonomik özgürlüğüyle yani serbest olarak üretim ve tüketim etkinlikleriyle bulunmasıyla gerçekleşir. Sosyalist anlayışa göre özgürlük ancak eşitlikçi bir ortam sağlandığında mümkün olur. Bunun koşulu ise üretim araç ve gereçlerinin ortak kullanımına dayalı sınıfsız bir toplum düzenidir. Şimdi A şıkkı eşitlikçi bir düzen modeli farklı ekonomik unsurları ortaya koyması diyor. Bu arasındaki bir farktan bahsetmiyor arkadaşlar. B şıkkı özgürlüğün oluşmasına ilişkin koşulların uygulama biçimleri. Şimdi farkındaysanız zaten e, özgürlük var. Bunun oluşması için bir koşul oluşması gerekiyor. Bu koşul liberalizmde ve sosyalizmde farklılık gösteriyor. Sosyalizmde ne diyor? Ancak eşitlikçi bir ortamda gerçekleşir diyor, değil mi? Bakın cevabımız buradan çıkıyor arkadaşlar. O yüzden B şıkkımız doğrudur. Diğer şıklarımızı da bir okuyalım. C. Birbirine karşı antitez geliştirme ihtiyacı. Hayır, bununla ilgilisi yok. Üretim ve tüketime devletin fonksiyonlarının belirlenmesi. Devlet fonksiyonundan bahsetmiyor. İdeal bir düzen arama gereksinimi. Herhangi bir ideal düzen arama gereksiniminden de bahsetmemiş arkadaşlar. Dediğim gibi çizdiğim yerden e, dokuzuncu sorunun cevabının bol olduğunu görüyoruz. Ve son sorumuz olan onuncu sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bu parçada en çok vurgulanan düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın burası çok önemli. En çok vurgulanan diyor. Demek ki diğer şıklarımızda bir şekilde metnin içerisinde yer almış fakat en e, göze çarpan ve bana ifade etmek istediği şey neyse ona yoğunlaşacağım. Bir okuyalım metnimizi. Diyor, e, Diyojen her türlü ayrımcılığa karşıdır. Ona göre insanları sınırları çizilmiş farklı devletlerin boyunduru, boyunduruluğu altında yaşamaya zorlamak yanlıştır. İnsanların yaşadığı yer dünya devleti olmalıdır. Bu aynı zamanda doğaya uygun olandır. Siyah, beyaz, efendi, köle, yöneten, yönetilen, yönetilen ayrımı gereksiz ve doğaya aykırıdır diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. İnsanın doğal düzene uygun yaşayan değerli bir varlık olduğu. Dediğim gibi bunlardan bahseder ama en çok vurucu hangisi ise onu işaretleyeceğiz. Devam edelim. Farklılıkların insan yaşamını doğal bir renk kattığı. C. İnsanların büyük bir devletin yurttaşı olmak, olması gerektiği. D. Her türlü bölünmüşlük ve yapaylıktan uzak durmak gerektiği. E. Etnik ve dinsel ayrımcılığın her dönem yaşandığı. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada siyah, beyaz, efendi, köle değil mi? Bu tarz ayrımların gereksiz ve doğaya aykırı olduğunu söyleyerek bir şekilde bana ne yapıyor? E, zıtlıklardan var olduğumuzu değil mi söylüyor? Deniz şıkkına bakın. Her türlü bölünmüşlük ve yapaylıktan uzak durmak gerektiği değil mi? Buradan bu şıkkı en çok vurgulanan kısım olduğunu görüyoruz ve cevabımız Denizli. E, bugün siyaset felsefesi testlerimizi bitirdik arkadaşlar. Diğer hafta başka bir testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.